Merhaba arkadaşlar. Bugün Honda cb125f motosikletime yeni bir zincir aldım. Biraz bu zincirden bahsedeceğim sizlere. Niye bu zinciri tercih ettim? Faydalı bir video olacağını umuyorum. Şimdi değişik değişik markalar var. Yani iyi markalardan bahsedeyim biraz. Dit var. Choho diye bir marka var. Bunlar Japon malı. İkisini biliyorum ben zaten. Bunlar Japon malı güzel zincirler ama bunların fiyatı 200 TL'yi buluyor. Alacaksanız eğer. Bunun fiyatı daha düşük, 100 TL, bu yarı fiyatına. Çekoslovak malı bir zincirdir. Bunu ben daha önceki motosikletlerimde de kullandım. Hiçbir sıkıntı yaratmadı. Sağlam bir zincirdir ve ağır. Yani teneke diye düşünmeyin bunu. İnce tenekelerden. Evet, Made in Czech Republic, yani Çek'te üretilmiş. Şöyle bir zincirimizi inceleyecek olursak, şimdi burada 132 diş demiş. Şimdi biraz ondan bahsedeceğim. Bizim motorumuzun normalde bakla sayısı 122 ama bu 132. Bundan 10 bakla sökeceğiz. Nasıl söküleceğini de göstereceğim sizlere. Motora zinciri nasıl takılacağını daha önce göstermiştim. Şurada yukarıda bir yerde paylaşırım. Oradan bakabilirsiniz. Dış kutumuz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir içine de bir görelim nasıl bir zincir olduğunu. Yani bu zincir gerçekten kaliteli. Ben bu 3-4 defa aldım yani eski motosikletlerimde de hiç problem yaratmadı. Ve uzun süre kullanabiliyorsunuz. Zincirimiz şu şekilde, zaten CZ buraya amblemini de basmış. Firmanın. Yani Çekoslovaklar daha sosyalist zamandan beri bu tür işlerde, yani mekanik konularda çok iyilerdir. O yüzden Çekoslovak malı bir ürün gördüğünüzde ve Çek, cezech, yani mesela Çek ürünü bir ürün gördüğünüzde güvenle alabilirsiniz. Çünkü onlarda teknoloji iyidir. Özellikle demir üzerine mesela Java'yı falan bunlar üretir. Java motosikletleri. Şimdi burada zincirimi açmayacağım. Şimdi atölyeye gidip bunun baklalarını nasıl sökeceğiz onu göstereceğim sizlere. Hani mesela şimdi tam motorunuza göre bunu bulamazsınız. Çünkü adam bunu standart mesela üretmiş. Büyük üretmiş ki her motora uysun. Size büyük gelirse bu ne yapacağız? Baklaları alacaksınız yani. Sistem bu şekilde yürüyor. Şimdi baklarımızın bir sökümüne geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi bu 132 baklaydı. Ama motosikletimiz üzerinde olan zincir 122 bakla. 10 tane bakla çıkartacağız. Şöyle tek tek sayacaksınız. Yani şu çift oluyor. Tek bir bakla olan çift oluyor, bilginiz olsun. 10 tane sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam, şuraya kadar sökeceğiz. Yani şuradaki pimi eritip şu iki pimi, bu bileziği alacağız. Sonra baklayı aşağı düşüreceğiz.
Tamam arkadaşlar. Perçinleri çürüttük. Tamam, baklamızı çıkarttık. Evet arkadaşlar, baklamızı aradan çıkarttık. Şu an tam 122 bakla kaldı. Şimdi kısa bir video olarak şeyi de göstereceğim size nasıl takıldığını. Basit bir yöntemi var, hani komple zinciri şu kapağı sökmeden normalde zinciri komple çıkarırsınız, o kapağı da çıkarmanız lazım. Ben şimdi size basit olarak göstereceğim. Şimdi bunu eski zincirimizi de çıkartalım yerinden. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Yeni zincire, eski zincire yeni zinciri ekleyip lastiği çevirip bu şekilde zinciri yani yuvalarından oradan rayından sokup tekrar alttan çıkarabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yani zinciri, eski zinciri çıkartmadan yeni zincire ekleyip bu şekilde yeni zincirimizi yerine takmış oluyorsunuz. Ben şimdi takmayacağım, eski zincirimi çıkartacağım. İkisinin arasındaki farkı siz de görün. Yeni ile eski zincir aşınmalarını siz de görün diye. Evet arkadaşlar, bu eski zincir, bu yeni zincir. Şimdi arasındaki farkı görelim. Aşınma ne kadar aşınmış? 7000 kilometrede bu zincir bu arada. Aşınmasını bayağı bir aşınma olmuş. Muhtemelen zincire iyi bakmamışlar. Şöyle zincirleri çek. Evet, eski zinciri görüyorsunuz nasıl aşağı yamuluyor. Yeni zincir ise hiç bel vermiyor. Bel verdiyse bu zincir çöptür. Bakın yenisine dimdik duruyor. Çok az bir bel vermesi. Böyle çok bel verirse demek ki sıkıntı var yani. Değiştirmeniz gerekiyor zincir. Arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Diğer videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.